Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç yıl sonra şimdi uzun video çekeceğim. Şimdi maça başlayalım. Çınar kırk beş. Buradan ona selam veriyorum. Çınar kırk beş. Bu bir gün seninle maç yapmak istiyorum. Yarın müsaitsen yarın seninle maç yapmak istiyorum. Ve Fenerbahçe versus adını bilmiyorum kimse artık.
Oh, and dispossessed there.
Evet.
It's a poor pass.
Taç. Cuadrado verdi pasını Vina'ya. Vina. Verdi pasını Pellegrini. Pellegrini Vina'ya döndü. Vina. Cuadrado'ya döndü. Cuadrado şimdi Mika Tresor.
Makes the pass.
Tresor. Or kaf kafa atacak kimse yok.
He's starting forward.
Şimdi Belluimi geldi.
Is it the width of the pitch?
Belluimi dışarıya.
Just wide there, it's wide. That's into the side netting. Goal kick.
Belluimi dışarıya attı.
And their first shot of the day is
Fenerbahçe etkili geldi. Şimdi Justin Wilson Wilson
good interception.
kaptırdı topu. Taç. Taç onların.
Long throw.
Uzun kullandı. Şimdi Mike Tresor. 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 Tresor baktı kaleye. Tresor dışarıya.
Oh, so close.
Az farklı dışarıya.
That was so close to being a goal.
Mike Tresor.
Let's see it again.
Zetterström. Nelson.
He got that all wrong.
Topu alamadı Fenerbahçe. Jackson.
Oh, well intercepted.
Pellegrini aldı topu. Pellegrini oradan Belluimi'yi gördü.
Control of the ball. Tries his luck from distance.
Belluimi dışarıya.
Goodness me, that was close.
Az farkla Belluimi. Fenerbahçe sürekli etkili geliyor.
Behind that. Good distribution. He's gone for it.
Süper vuruş son anda kaleci. Korner. Fenerbahçe bu hata gerçekleştirebilecek mi? Şimdi Sergio Ramos baktı içeriye. Bir orta. İyi, iyi bir orta gelmedi Sergio Ramos'tan. Bakır baktı kaleye. Bakır son anda kalecinin üstüne. Zetterström.
Dikti topu. Defans var. Vina verdi pasını Beasley. Şimdi Belluimi. Belluimi baktı kaleye. Belluimi dışarıya. Belluimi neler kaçırdı.
No goal. Let's see how close it was.
Zetterström dikti topu. Hernes.
Oh, he did really well there.
Jashin Clark'e alamadı. Şimdi büyük bir hata gerçekleşecek mi? Belluimi aldı. Belluimi. Belluimi koşacak mı? Son anda kaleci aldı topu. Zetterström. Zetterström ver, kısa oynadı. Nelson. Adams. Adams yerde. Pellegrini hata gerçekleştirdi. Pellegrini şimdi sıyrıldı rakibinden. Kaleye baktı. Vurdu, gol! Luca Pellegrini Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor. Fenerbahçe Pellegrini'nin golüyle bir sıfır öne geçti. iki numara Lucas Pellegrini. Fenerbahçe'mizin iki numaralı oyuncusuyla Luca Luca.
Received the pass.
Teşekkürler iki numara.
Better. He misjudged the pass.
Alev alev her yer yanıyor. Benim kanım sarı lacivert takıyor. Ay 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 yer gök inliyor. Kaldır kaldır elleri, Fener geliyor. İşte taraftar, işte şampiyon.
Narrow lead for one of the teams, but that could all change.
İlk yarı bitti bir sıfır. Şimdi biraz dinlenme vakti. Geç dinlenmemiz gerek yok. Direkt başlayabiliriz. Hmm, şimdi maç başladı. İkinci yarı. Fenerbahçe'miz bir sıfır öne başlıyor maça. Şimdi Mike Tresor aldı. Mike Tresor verdi pasını Bellami'ye. Bellamy oradan döndü Clark'e. Clark'e nefis nefis çalım attı. Clark'e vurdu son anda kaleci.
He was through on goal, but the keeper Reacted quickly.
Anla artık duy sesimi, kalp dayanmıyor.
Steps up to steal the ball.
O, o, alev alev her yer yanıyor.
Trouble there for the assistant to raise his flag. He was clearly onside. Offside by some distance.
Benim kanım sarı lacivert takıyor. Ay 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 yer gök inliyor. Kaldır kaldır elleri, Fener geliyor.
He's launched the ball forward.
İşte taraftar, işte şampiyon. Orada kimse yoktu.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Elder. Elder. Sıyrıldı rakibinden.
That's nicely played.
Şimdi Bakır aldı. Bakır. Ver pasını Foden'a. Foden benden hızlı yok diyor.
He's up to full speed now.
Foden baktı kaleye.
He made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Foden dışarıya.
There was way too much power on that shot. Board is up and new players coming on.
<clears throat> Zetterström out kullanacak. Kullandı. Gudmin. Gudmin ismi neymiş? Serbest vuruş yapıyor Bisek. Bis, Bisek.
They're winning. They need to defend well here.
Şimdi Taylor. Taylor.
Moving down the flanks here.
Kimse yardıma gelmedi Taylor'a.
Gets it to safety.
Pellegrini uzaklaştırıyor topu. Orada kimse yoktu.
Oh, that's a poor pass.
Fenerbahçe sürekli hata gerçekleştiren isim.
Great dribbling. Great understanding between this team.
Clark'e şimdi ver pasını Foden'a. Foden oradan döndü Belluimi'ye. Belluimi, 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 Belluimi.
Good ball control.
Sıyrıl, sıyrıla, sıyrıldı mı, sıyrılamadı mı, sıyrılamadı.
Defending. That's good link-up play.
Gudmijin kaptırdı.
Defending now.
Jashin aldı topu. Nelson, Nelson, Nelson. Osborne.
Now, can they grab a late equaliser?
Bu arada arkadaşlar o Galatasaray'daki Nelson değil.
All they can to salvage a point.
Haberiniz olsun.
Dribbles with the ball. He's given the referee a decision to make here.
Bakır.
That is a bad foul.
Sarı kart Bakır.
Well, it's the first card of the day and it's yellow. He's gone for goal. That's a bit ambitious. His teammates won't be happy with that.
Out kullanacak Şukarovski.
Manager's making a change here.
It's it on.
Orada kimse yok, kimse yoktu. Hakem iki dakika uzatma verdi maça. Bisek veremedi pasını. Osborne.
It's all over.
Ve maç bitti.
one nil the scoreline. They should be pleased with a clean sheet.
Kazanan Fenerbahçe oldu.
Well, for me, that's the correct decision. He's put in a hundred percent.
kırk ikinci dakika Pellegrini takımını öne geçirerek kümeye yükseliyor.
Gets a player of the match award.
Çınar, görüyorsun ben ilk başta, sen ilk başta yenilmiştin ama ben yenilmedim. Arkadaşlar bence Çınar gelemeyecek çünkü şu kadroya bakın.
Uh, it's a four two, and this is the selection for the away side.
Çınar gelecek misin maça?
Good distribution. Pellegrini, what a chance!
Verdi pasını. Uf!
Sailed wide of the goal.
İşte Jose Mourinho ekranlardaydı.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Jensen dikti topu.
He misjudged the pass.
Sergio Ramos. Şimdi Bellami'ye. Bellamy sıyrılamadı.
Oh, that's great determination.
Şimdi Bellamy aldı. Bellamy baktı kaleye.
Surely now.
Bellamy dışarıya.
Soft face for the goalie.
altmış iki numaralı Bellamy dışarıya attı.
Booted forward by the keeper. Oh, that's a poor pass.
Şimdi ver pasını. Pas geçerli değil.
Oh, he's played it long.
Pellegrini. Bellamy.
Foden.
Foden. Foden.
Is this a goal?
Foden!
Oh, he gave the goalkeeper no chance. That goal's been coming.
Phil Foden!
There are surely more goals to come in this match.
Onun adı Sniper. kırk yedi numara. Phil Foden. Na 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 na. Na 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 na. Bu arada Fenerbahçe kapşonum nasıl?
Defender is on the ball.
Na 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 na. Na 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 na.
He's moving it around. This player's taking charge and moving down the flanks. I think he sliced that one, not the shot he wanted at all.
Gol vuruşu out.
And their first shot of the day is off target.
Skorupski out kullandı.
And he's won it back for his team.
Bir yan, bir yan, bir yanda yaşanan o güzel günler.
That pass could have been better.
Foden. Foden.
Foden with a great run.
Foden. Foden vurdu dışarıya.
He's gone for it. Off target.
Fenerbahçe tekrar bir sıfır önde derbide.
He got that all wrong.
Foden. Foden.
He comes forward with the ball.
Foden baktı kaleye. Son anda kaleci Jensen.
That's it. In to trouble the keeper.
Jensen dikti topu. Pellegrini aldı topu. Pellegrini, orada kimse yoktu. Savile.
Moving it nicely.
Esse. Esse veremedi pasını. Şimdi Mike Tresor. Tresor.
Passed around.
Bellamy. Bellamy Foden'a. Foden. Foden. Foden sıyrılamadı. Bir yan kaptırdı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bir yan. Bir yan. Bir yan Foden'dan çalamıyor.
Oh, he didn't read it well there.
Foden kaptırdı. Foden tekrar aldı. Foden yine kaptırdı. Bir yan. Bir yan da kaptırdı. Neler oluyor?
Careless pass there.
Bellamy vuramadı topa. Vurdurmadılar. Denore kaptırdı.
Regains possession.
Bisek.
Has a crack.
Bisek sonunda kaleci Johnson.
Goalkeeper closed him down.
Bisek atamadı golü.
It's one nil at half-time.
İlk yarı bitti.
End result is far from certain.
Fenerbahçe'miz bir sıfır başlıyor direkt.
What will happen in the second half?
Evet arkadaşlar. Fenerbahçe bir, Millwall sıfır. Foden on beşinci dakikada nefis gol attı.
They brought on a few substitutes for the second half.
Şimdi başlayacak Millwall. Başladı. Honeyman.
A precise pass.
Watmore. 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 Bir yan. Bir yan. Ka- taça.
Really has been a game here today.
Taç yaptı.
No chance just yet.
Bakır. Bakır.
He misjudged the pass.
Taç. Sergio Ramos. Verdi pasını Bakır'a.
Played short.
Bakır. Oradan verdi Clark'e. Clark'e. Verdi Foden'a. Foden. Foden. Foden sokuldu içeriye. Foden çaprazda. Foden çaprazda. Foden son anda Jensen. Foden golü gerçekleştiremiyor.
The assistant manager has suggested a change.
Saville. Saville, Watmore. Watmore. Watmore Clarke ile karşı karşıya. Clarke aldı topu.
Pass could have been better.
Watmore yerde kaldı. Şimdi Clarke oradan Foden'a verdi. Foden alabilecek mi? Donuyor. Donma.
Foden alamadı. Bir yan. Bir yan. Nefis verdi pas. Watmore. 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 Nefis paslar ama Belluimi izin vermedi. Belluimi. Belluimi gole gidiyor. Belluimi'nin önünde kimse yok. Belluimi. Belluimi kaleciyi geçebilir mi? Belluimi. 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 İyi vuruş gelmedi.
He needed to be alert.
elli dokuzuncu dakika. Belluimi.
Good interception.
Bir yan. Bir yan. Belluimi'ye kaptırdı. Belluimi ver pasını Foden'a.
Eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Foden. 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 Foden.
Foden with a great run.
Foden. Foden kaleye sokuldu. Foden! Phil Foden!
Two goals today from this exciting player.
Çaprazdan!
Let's take a closer look at that goal now.
Sol ayağıyla. Sol ayağıyla. Çaprazdan nefis gol. Sol ayağıyla çaprazdan. Fenerbahçe'mizin kırk yedi numaralı oyuncusuyla Phil Foden.
Big decision.
Phil Foden.
The
Teşekkürler kırk yedi numara. Foden ikinci golünü atıyor.
Ryan.
Foden son anda çizgide tuttu.
That's good link-up play.
Clark'e ver pasını Foden'a. Foden, Foden, Foden içeriye geç diyor. Foden, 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 Wood, Watmore'dan sıyrıldı. Şimdi bir kafa.
Save.
Gol gerçekleşmiyor. Jensen.
Oh, well intercepted.
Foden
They're well ahead now, and this should be the win for them. Pellegrini shoots, and his shot is blocked.
vuramadı topa. Topa vurdu ama rakip izin vermedi.
Careless pass there.
Honeyman. Honeyman Bissek'ten sıyrılamadı.
I wouldn't be surprised if he gets the Player of the Match award.
Foden. Foden benden hızlı yok diyor. Foden sokuldu kaleye.
He's racing ahead with the ball.
Foden ceza sahasında. Foden.
Here's his chance.
Foden. Foden kaptırdı topu.
He misjudged the pass.
Touch.
Time for some fresh legs, maybe.
Foden. Foden Bakır'a.
The players are warming up.
Bakır Foden'a. Foden yaktı ortayı.
Oh, a close for a decision, but it's offside.
Offside. seksen dördüncü dakika. Jensen.
Brian. Brian. Brian sıyrıldı. Tanganga. Tanganga.
A long distance pass.
Tanganga dikti topu. Aziz.
He's moving fast with the ball.
Aziz. Aziz.
Mistimed challenge there.
Faul kullanacak.
Oh, what an unnecessary challenge.
Kırmızı kart. Juan Cuadrado.
They were well ahead, and he got himself red carded.
Kırmızı kart. on kişi kaldı Fenerbahçe.
Unleashes the shot. Good save.
Çıkaropski ve maç bitti.
Almost had him goalless.
iki sıfır Fenerbahçe kazandı derbide.
Relaxed and comfortable victory.
Fenerbahçe yine kümeye yükseliyor.
He's a natural leader. His work rates ensure he's the player of the match today.
Maçın adamı Phil Foden. on beşinci dakikada ve altmış beşinci dakikada Phil Foden. Asistler Bellami'den. Cuadrado doksanıncı dakika. Kırmızı kart. Fenerbahçe müthiş şeyler gösterdi. Bu arada bir yedeklerimize bakalım. Mo- Morata sakatlığını giderdi. Morata önümüzdeki maç oyuna başlayacak. Ve Kenan Yıldız'ımız da oyuna başlayacak. Şimdi Cuadrado kırmızı kart yiyen oyuncu. Cuadrado çıkacak. Yerine Djiku girecek. Evet arkadaşlar, şu an kadromda hiç kötü birisi yok. Yedeklerde full kötü birisi var. Bir tane kırmızı kart yemiş Cuadrado'muz var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çınar, buna yorum at. Gelmek istiyor musun? Seni bu arada D L S'de mahvederim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.